Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız elhamdülillah çok şükür iyiyim canlarım. Evet, şöyle bir baktım arkadaşlar. Sivilceler burada görüküyor kötü kötü. <laughs> Evet canlarım. Dünden daha da iyiyim çok şükür. Daha da iyi olmaya çalışıyorum. Ee, bugün kahvaltıda annemler vardı canlarım. Kahvaltımızı yaptık. Ondan sonra annem bulaşıklarımı yıkadı. Ondan sonra e, çamaşır serdi. Ben de evlerimi süpürdüm. Sonra annemler gitti. Ben duş aldım arkadaşlar. Yusuf geldi. Ee, Yusuf da karnını doyurdum canlarım. Ondan sonra Yusuf dinlenmeye geçti. Dinlendi. Gitti sonra arkadaşlar Berat geldi, gittiler. Evet arkadaşlar, baktım şöyle düşündüm düşündüm. Vallahi dedim ne video çekebilirim. Ben de video çekmeyi düşünüyordum. Acaba ne çeksem, nasıl yapsam diye. Bugün e, milfoy hamuruyla Yusuf'a e, börek gibi şey yapacağım arkadaşlar. O zaman oruçta yaptıydım ya, Yusuf'un canı istiyormuş. Yine e, milfoy hamuru almışmış yaptı. Ben de tamam dediydim. Bugün onu çıkardım. Onu yapacağım inşallah. Bir de arkadaşlar bugün günlerden e, yirmi bir Mayıs annemin doğum günü. Annem ötünden diyordu. Benim de doğum günüm yaklaşıyor diyordu böyle. E, ben de biliyorum canım, ben söylemeye gerek yok, ben biliyorum zaten diyordum. Bir de ben on beş Temmuz geleceği zaman anneme, annem gile olsun, babam gile olsun hep böyle derim, on beş Temmuz geliyor, bir hafta kaldı, üç gün kaldı falan. Benim doğum günümü kutlasınlar diye koyan. Öyle söylerdim arkadaşlar. Şimdi aklıma o geldi. Ee, dedim ki hemen ben Gülağaç'a gidip şöyle e, ucuzundan, güzelinden, tatlısından şöyle anneciğimi e, sevindirebileceğim bir e, pasta alayım. Annemi sevindirmek amaçlı arkadaşlar. Canım ciğerim annemin. Ondan sonracığıma şöyle annemi bir mutlu edelim. Anne, Gamber'i çağırdım şimdi arkadaşlar. Gamber gel, ben bir Gülağaç'a gideceğim, işim var dedim. Annem de ne işim vardı? Ee, Yusuf dedim bana para verdi de anne dedim, ondan dedim e, yatıracağım falan dedim. Kartıma yatıracağım falan fistan dedim, böyle anneme bir şeyler <laughs> uydurdum. <coughs> Şimdi anneler arkadaşlar ne de olsa e, içinde şakanın ya da yalanın olduğu şeyler çabuk anlıyor. Neva'yı da ona bırakacağım ya. O yüzden yani e, öyle bir şey uydurdum. İnşallah gideyim. E, şimdi Gamber'i çağırdım. Abla hazır ol demiş. Ben zaten hazırım dedim. Evet, nasıl olmuş bilmiyorum arkadaşlar. Mavi bir elbise giydim. Üzerine de e, böyle kırmızılı, siyahlı, beyazlı bir e, yemen örtündüm. Annemin ördüğü yemeniyi. Bugün bir farklılık olsun dedim. Şöyle bir giymeyeyim. E, kendim salmayayım dedim. <laughs> Ay vallahi bilmiyorum, bakalım arkadaşlar. Ne var şimdi, sıdalanıyor, hılıyor.
Ee, o da yatıyordu. Hemen e, onu da şey pusetine yatırayım. Pusetiyle götürelim. Maması zaten çantası falan hazır arkadaşlar. Çantasında yedek e, ıslak mendilimiz, kremimiz, ondan sonra eşyaları, bezi falan var. Sadece bir mamasıyla biberonu konacak. Öyle canlarım. Ee, bugün de böyle bir video çekeyim dedim. Ee, dünkü yorumlarınızdan da hepinizden Allah razı olsun. Tabii ki arkadaşlar ben diyorum ya iki gündür üzücü, üzgündüm yani. O yüzden bir patlama yaşadım niyeyse. Çünkü gerçekten artık kötü yorumlara falan ben asla takmıyorum. Umursamıyorum da yani. İsteyen istediğini yazabilir. Dediğim gibi biz bir YouTuberiz. Ee, yani iyi de yazacaklar, kötü de yazacaklar. O yüzden ona da göz yummamız lazım. Öyle yani. Ben biraz da üzgündüm galiba, dediğiniz gibi Lohsa'nın e, şey üzgünlüğü, işte yorgunluğu şey var üzerimde galiba. Teşekkür ederim hepinize de anlayışla anladığınız için beni. <laughs> Ne var hareket diyor arkadaşlar. Bayağıdır uyuyordu bir iki saattir. Öyle yani canlarım. Nasıl olmuşsun da şuralarım kötü oldu ya. Sivilcelerin izleri gözüküyor. Bakalım Gamber gelsin, bir Gülağaç'a gidelim gelelim. Bu e, şeyde çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. E, anneannem, annem zaten diyordu anneannem oraya gidersem diyordu çay demlerik çay içerik diyordu. E, ikindi namaz ezanımız da okunuyor canlarım. Öyle yani. E, geldiler işte daha yeni elektrik faturasını yazdılar. Elektriği yazdılar arkadaşlar. E, ötünden <clears throat> geziyorlardı buralarda. Ondan sonra bir girdiler galiba hayata. Girdiler mi giremediler mi bilmiyorum. Kapı sürgülü müydü değil miydi? Bazen Yusuf giderken sürgülüyor arkadaşlar. Onun için iyice tekrar gelmişler. O zaman arkadaşlar ilerleyen zamanlarda görüşürüz. Arkadaşlar biz şöyle geldik Gamber'le birlikte. Ee, son bir pasta kalmış. Onu da ben aldım.
O da annemin şansına O da annemin şansına.
<laughs> He? O da annemin şansınaymış aynen.
Telefonumla.
Şöyle bir tane de canım annem şeyi aldık arkadaşlar şundan. Şöyle. Evet arkadaşlar şimdi Gamber'le birlikte yolculuğa eve koyulmaya başlıyoruz. Arkadaşlar biz şöyle aldık. Geldik. Ama arka kapıdan geldik dayımların oradan. Enes de orada oturuyor. Dayım de var galiba.
Enes hiç bakmadı öyle.
Baktı da görmedi.
Yani baktı da gelmedi. Şöyle biz gidelim arkadaşlar. Gamber'le plan yapıyor. Ne var yüzü diyorum, korkuyorsa diyorum. Al diyorum, sen kucağına seviyorum gibi yap diyor. Neyse arkadaşlar girelim içeriye. İnşallah annem görmeden halledecek bu işi. İçeride dayım olduğu için ince dayım videoya çıkmaz. Onun için şöyle pastamız. Heh, Gamber yapsın. Evet arkadaşlar son pasta kalmış, yapacak bir şey yok.
Aynen.
Annemin de haberi yok, geldi buradan bir çayı aldı gitti. Ben Gamber'le Enes videomuzu çeksin. Gamber'le hazırlayalım. Nevada dayım da. Şöyle ben elime alayım da annem elimde çağıran. Annem gelirken şey var. Dur bekle. Dur şöyle alalım, ondan sonra anneye gel diyelim. Gel. Siz iyi çekin İsmail. Anne!
Anne! Gel le! Anne!
Anne! Anne!
Gelin.
Anne!
Ne yavrum?
İyi ki doğdun anne.
Aa! Allah'ım.
Şu anda yapsaydın Gamber.
Allah'ım.
Bugün.
Tövbe yarabbim. Ölmüyordu. <laughs> Ben kendim bile unuttum. Haberim olsaydı hazırlanırdım ha. Tövbe estağfurullah.
Gel gel. Gel bir üfle.
Yok üflemeyin.
<laughs>
Kızarlar şimdi.
Gel oğlum.
Üfle olsun.
Ay vallahi bir şekil oldum ya.
<laughs>
Yok üflemeyin. Benim yerime sen üfle Gamber.
Üfle üfle.
Yok ya vallahi bir şekil oldu.
Üf, üfle kız anam üfle hadi kurban
Sen üfle ya yok.
Hadi üfle bak.
olayım.
Ya vallahi sen üfle.
Beraber üfleyin o zaman.
Ben üfleyeyim mi?
Bir, iki, üç.
Annem gibi çeksene oğlum üflerken.
Şöyle.
Tam o
<laughs> O
Ya vallahi.
sönmez abi.
sönmez ha. <laughs> Şimdi dayım var diye hani dayım çıkmaz ya.
Çok vallahi bir değişik oldum arkadaşlar.
Onun için çekmek istemedim orada.
He. Dayım da ne var aldı yazık kucağına.
He.
Ana Meyra ya vallahi.
<laughs> Anneannem kutladı mı doğum gününü?
Yo haberi yok ki anneanne. <laughs> Benim kendim bile
Anneanne.
<laughs> O gün bize söyledim, bir baktım telefonda lan dedim, bugün yirmi bir Mayıs, hemen gidelim Gamber'den pasta alıp gelelim.
unuttuydum ben vallahi. <laughs> Hmm.
Dayıma da kısmetmiş arkadaşlar.
Vallahi.
Yani mutluluk önemli arkadaşlar. Mutlu olsun diye annem.
Vallahi. Şu veri de bir öpmüş.
<laughs> Şöyle koyalım.
<laughs> Gel vallahi. Allah razı olsun. Canım kızım benim.
<laughs>
Annem benim annem. <laughs> Ay Mira ya. Şok ettin vallahi beni.
Tamam.
<laughs> Allah razı olsun gel o.
Doğum kutlu.
Geliniz ben seni çekeyim.
Evet.
Kurban oldum.
<laughs>
<laughs> Biz çok duygusal arkadaşlar. Hemen duygusallaşabilir.
Gambe Enes'in de hemen duygusallaşır ha. <laughs>
Halbuki şey de aldıydım anam. Gamber onu niye takmadık ya?
Ay git ya.
Bir almadım, bir daha al.
Al.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hümeyra ile kulağa gideceğim, işim vardı. Bu muydu işin Hümeyra?
He, işim buydu.
Böyle diyorum, annem haberim yok mu diyor.
<laughs>
Vallahi haberim yok benim diyorum. Olsun, Allah razı olsun anneciğim.
Ne demek anneciğim.
Allah'ım sana da nevalarım, nevamızı yapmak nasip etsin.
İnşallah Allah'ım uzun ömürler versin anneciğim. Sağlıklı, huzurlu, bizle birlikte.
Amin annem, amin.
Nevamızı beraber büyütelim inşallah sağlıcakla.
İnşallah.
İyi ki doğdun, iyi ki bizim annemizsiniz. Gerçekten yerim bizde çok ayrı anneciğim.
Sağ ol, Allah razı olsun anne. <laughs> He, gidelim.
O zaman gidelim dayımına.
He.
Şöyle şey gidelim, gösterelim anneanneme. Evet arkadaşlar, şimdi pastayı anneannemgile de götürdük, gösterdik.
He, gel.
Şöyle şöyle ayıralım. Dayım da varken. Dayım da yesin. Şöyle anneannem fazla şimdi tabaklar olmadığı için arkadaşlar.
Annemin şansına da bir tane pasta kalmışmış.
Ee, hemen tam da annemin şansına bir tane pasta kalmış. Onu da hemencik aldık. Geldik canlarım. Kısmet annemin kısmetiymiş. Demek ki orada bekliyormuşmuş. Gerçekten de iyi ki de benim annem yani arkadaşlar. Her şeyimizde canım annem yanımızda. Tabii ki her anneler öyle arkadaşlar. Her an, e, her insanın annesi kendine özeldir, kendine güzeldir. Bizim canımız annemiz de öyle bize. Şunu koyalım. Gamber, e, annem, anneannem, dayım, Enes, son bir tane kalmış. Ay. Evet arkadaşlar. İnşallah videom dolmuştur. Yani bugünlük bizden böyle olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bir kişi daha eksik.
Niye, kim vardı başka?
Neva var.
Ne var mı ne var? Yiyemez.
<clears throat> Allah'a emanet olun ablalarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.